Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, yaklaşık pazartesi gününden beri hafta sonuna yaklaştık. Sürekli enflasyon rakamları açıklandı. Maaşlar ne olacak? Bunları konuşuyoruz. Tabii bir taraftan insanlar nasıl geçineceğiz derdine düşmüşken diğer taraftan da küçük yatırımları olsa bile bir kesimde nereye yatırım yapayım derdine düştüler. Mevduat faizine baktığımızda %50'nin üzerinde veren bankalar var. %38 ile %52 arasında değişiyor aslında bankaların mevduat faizi. Peki bu yeterli mi? Enflasyon rakamlarını böyle konuşurken enflasyon rakamının %50'nin bile üzerinde olsa aslında yine enflasyonun altında doğru bir yatırım aracı mı? Onu da merak ediyoruz. Tabii sadece bu da değil. Mahfi Eğilmez'in de kaleme aldığı çok önemli bir yazı var. Onu da sormak istiyorum Murat Bey'e. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da hem enflasyonla hem de asgari ücretle ilgili açıklamaları var. Hepsini konuşmaya çalışacağız. Murat Bey de karşımızda, başlayalım. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Evet, ne dersiniz? Mevduat faizleriyle başlayalım diyorum. %50, %52 veren bankalar var ama diğer taraftan da enflasyon rakamları ortada. Bu verilen %50 ile paramızın değerini koruyabilir miyiz? Yoksa yani başka yatırım araçlarına mı bakmak gerekiyor paramızı enflasyon karşısında koruyabilmek için?
Şimdi Ebru, şimdi iktisatta bir söylem vardır. Her seçiş aynı zamanda bir vazgeçiştir. Yani senin elinde bir birikim var. Bunu bir yere yatıracaksın. Diyelim ki bunu bir hisse senedine yatırdın. O hisse senedinden %20 zarar ettin. Ama başka bir hisse senedine yatırsaydın oradan %40 kar edecektin. Aslında diferans %60'tır. Yani alternatif kazancını da hesap edersen bu çok kötü bir yatırımdır. Yani kaybettiğin para çok daha ciddidir. Tabii birçok insan bu kadar detaylı düşünmez üzerinde. O yüzden de kolaylıkla kandırılabilir. Hep o yüzden diyorum finansal okuryazarlığın geliştirmesi lazım. Finansal okuryazarlığın geliştirmesi lazım. Şimdi nominal olarak paranın artması önemli değildir. Önemli olan paranın reel olarak artmasıdır. Peki nominal artışla reel artış arasındaki farkı belirleyen nedir? Bunun iki tane faktörü var. Biri kazanç, ikincisi kayıp. Kayıp ne? Enflasyon. Yani siz diyelim ki bugün 100 kilo 100 liraya 100 kilo makarna alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Paranızı faize yatırdınız. Bir sene sonra 150 liranız oldu ama makarna fiyatı 200 liraya çıktı. Alamıyorsunuz.
O zaman ne anlamı kaldı aldığınız faizin? Enflasyona bu açıdan bakmak lazım. Yani verilen faizin haddi hiç önemli değildir. Bu faizin reel olup olmadığı önemlidir. Burada tabii Türkiye ile ilgili iki tane büyük sorun var. Bir, enflasyon çok hızlı. İki, enflasyon doğru ölçmüyoruz Ebru. Yani enflasyon ne? İşte Mahfi Hoca da onu aslında oraya bağlıyor işi.
Evet.
Enflasyon doğru ölçemediğimiz için kimse buna güvenmediği ama herkes şunu biliyor. Ya diyor şöyle parmak hesabı diyor işte ihtiyacım olan ürünlerin fiyatı delice artıyor. Bunun için parayı oraya buraya yatırıp da risk almak yerine ileride ihtiyacım olan şeyleri alayım diyor. Nedir ihtiyacı olan şey? İşte un, şeker, ayakkabı, televizyon, araba, lastik, bir sürü şey var. Tamam mı? İnsanlar parayı biriktirmek yerine harcıyorlar. Bu da müthiş bir tüketim patlamasına yol açıyor. İki, işin bir de duygusal yanı var. İnsanlar paralarının eridiğini görmekten nefret ederler. Onun için bir de lüzumsuz harcamalara gidiyorlar. Yani enflasyon yiyeceğine, enflasyon canavarı yiyeceğine oturayım ben kendim yiyeyim diye düşünüyor. Bu da tüketimi çok yükseltiyor.
Evet. Bir de,
O yüzden yani netice olarak şimdi paramızın değerini, daha doğrusu paramızın satın alma gücünü koruyabilmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Parası olmayanlar için tabii bu dert değil ama onların çok daha vahim başka dertleri var.
Hı hı.
Ama parası olan bir kesim var. Onlar biz de dinliyorlar. Sağ olsunlar. Ve bugüne kadar da onları hiç yanıltmadık diye düşünüyorum. Hiç en azından belli başlı tehlikelere karşı hep uyarmayı başardık. Şimdi onlar da az veya çok ne yapayım diye düşünüyor. Şimdi bu tip ortamlarda ne yapılacağını söylemek gerçekten önemli.
Evet. Evet. Peki Murat Bey, Mahfi Hoca halkın tüketim girdabına sürüklendiğini söylüyor ama diğer taraftan da şöyle diyor, artık faiz yükseltmekle bu işin içinden çıkılamayacağını söylüyor. İşte hep deniliyor ya, zamanında yükseltilmiş olsaydı hani o 3 yıllık süreçte bugünlere gelinmeyecekti ama herhalde artık bu faiz arttırımlarının işe yaraması için geç kalındı, değil mi?
Yani, <clears throat> şöyle söyleyeyim, bir bizim eski bakan ne diyordu? Politika faizini önemsiz haline getirdik. Ya işte önemsiz hale getirirsen böyle olur. Şimdi <clears throat> faiz ve güven çok paralel giden şeylerdir.
Evet.
Yani işte batmak üzere olan güven katsayısı zedelenmiş bir esnafın veya iş adamının vereceği faize kim itibar eder?
Mafya bile vermez borç. Niye? Ya der, nasıl ödeyemeyecek, başım belaya girecek. Yani ödeyemeyecek parayı adamın canını alsam ne olur der. Dolayısıyla güven, faiz ve öngörüler çok önemlidir. Bunlara güveni sarsmamak lazım. İşte sen politika faizine güveni sarsarsan bugün geldiğimiz noktaya gelir. Hani biraz zamanında geleceğiz herhalde. Sayın Erdoğan ne diyor? İşte para politikasının etkileri geç görülür. Hayır efendim, para politikasının etkileri geç görülmez. Para politikası doğru zamanda doğru şekilde uygulanırsa etkileri çok hızlı görülür. Yani biz eski Türkiye'de hatırlıyoruz. İşte sen politika faizini değiştirdiğinde ve para miktarını kısıtladığın zaman anında kur dengeleri değişiyordu. Kurlar geri geliyordu. Ne oldu? Bak hiç etkilenmiyor. Yani böyle ciddi artışlar yaptığı halde. İşte bu hep Nurettin Nebati politikalarının sonucu. O zaman da söylemiştik. Aferin size, iyi yaptınız. Politika faizini önemsizleştirdiniz. Bak görün ne olacak demiştik. O noktaya geldi. Dolayısıyla para politikalarının etkisi uzun vadede görülmez. Tam tersine belki de para politikaları böyle kısa vadede etkili olan ince ayar araçlardır. Ama asıl Mahfi Hoca'nın o yazısının linkini de aşağı koyalım lütfen. Çok bahsettik. Şey yapmayalım, haksızlık yapmayalım hocamıza. Şimdi Türkiye'nin acilen yapısal reformlar yapıp güveni tesis etmesi lazım. Artık böyle basit para ve maliye politikalarıyla bu iş kontrol altına alınamaz. Eğer enflasyonu kontrol altına almak, sağlıklı bir büyüme ve daha da önemlisi kalkınmayı gerçekleştirmek istiyorsak Türkiye'nin çok ciddi yapısal reformlar yapması lazım. Yapısal reformların etkileri orta ve uzun vadede görülür. O yüzden zaten iktidarlar yapısal reformlarla uğraşmayı sevmezler.
Evet.
Çok büyük maliyetleri vardır, riskleri vardır. Halk acı çeker bu tip yapısal reformlarda. O yüzden de böyle kısa vade işte para politikalarındaki değişiklik, maliye politikalarındaki değişiklikleri işi idare etmeye çalışırlar.
Evet. Peki az önce
Benim söyleyeceğim şey, Mahfi Hoca'nın o yazısını aşağıda linkine koyuyoruz. İlgi duyan bütün arkadaşlarımız okusunlar. Çok iyi derlemiş, toplamış. Yani bu kısır döngüden çıkamazsak, eline para geçen paradan kurtulmaya çalışıyor. Ya bak bu çok tehlikeli bir şey para için. Bir para birimi için en tehlikeli şey odur. Paradan kaçış. Yani herkes kaçacak yer arıyor. Hiçbir şey bulamayan gidiyor zeytinyağı alıyor, sabun alıyor, deterjan alıyor, tuvalet kağıdı alıyor, biriktiriyor. İhtiyacı olmadığı halde.
Evet. Peki az önce size söylediniz, Cumhurbaşkanı Erdoğan para politikası gecikmeli çalışıyor dedi ama enflasyonla da ilgili açıklamalar yaptı. Baz etkisiyle Haziran ayına kadar yıllık enflasyon yüksek kalacak. Haziran sonrası çok ciddi bir şekilde yıllık enflasyon düşecek dedi.
Şimdi muhtemelen Erdoğan ekonomi yönetimine sağlam bir fırça atmıştır. Ne oldu bak o kadar dediğinizi yaptık, faizleri arttırdık ama enflasyon düşmüyor diye. Onlar efendim para politikalarının etkisi uzun sürede ortaya çıkar diye savunma yapmışlardır. Erdoğan da onlardan aldığı lafı bize satıyor. Halbuki para politikalarının etkisi çok hızlı ve net çıkar. Hele doğru yapılan, doğru uygulanan ve radikal uygulanan para politikalarının etkisi çok hızlı ortaya çıkar. Bu baz etkisini daha evvel de dinlemiştik Ebru. Yok yaz gelecek, fiyatlar düşecek, baz etkisinden düşecek, enflasyon düşmeyecek. Çünkü enflasyon düşürmek için baz etkisinden medet ummak bir şey değildir. Asıl olan enflasyonu düşürecek yapısal reformları yapabilmektir. Öyle 1,5 sene evvel falan da değil mi? Baz etkisi olacak, enflasyon düşecek diye Nurettin Nebati ortada dolanıyordu.
Evet.
Ne oldu? Şimdi 2026 diyorlar. 2026'da da düşmeyecek. Çünkü enflasyon düşürmek için hiçbir şey yapmıyorlar. Enflasyon düşürebilecek politikaları uygulayabilecek güven ortamı yok. O yüzden de enflasyon düşmeyecek. Üzülerek söylemek istiyorum ki Türkiye uzun süreçli, çok uzun süreçli yapışkan bir enflasyon ortamına girmiştir. Bu enflasyonu böyle iki hanenin sonlarında tutabilirsek, yani 60, 70, 80'lerde tutabilirsek ne ala, tutamazsak bu sefer 3 haneli çok yüksek enflasyona zıplayabiliriz. Şimdi Türkiye geçmişte enflasyonu hep iki hanede tutmayı becerdi. Ama o zaman sistem bugünkü sistem gibi değildi ve güven katsayısı daha yüksekti. İlk defa böyle bir rejimle böyle bir şey deniyoruz. Ben işin açığı enflasyon iki hanelerde tutulabileceğini düşünmüyorum. Zaten ENAG'a baktığımız zaman tutulamadığı da görülüyor yani.
Evet.
TÜİK de nerede tuttuğunda çok önemli değil tabii.
Evet. Peki o zaman bugün de böyle noktalayalım. Ben çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.